Mersin'in Mersinlere sorduk. Bakalım onlar Mersin'i yayla kenti mi yoksa deniz kenti mi olarak görüyor?
Her ikisi de. Yaylası da güzel, sahili de güzel, denizi de güzel.
Bence deniz kenti ya.
Her tarafı güzel Mersin'in, cennet memleket.
Deniz kenti.
Hem yayla hem deniz. İkisi de var Mersin'de. Mersin Akdeniz'in incisi. <laughs>
Deniz. Niye deniz kenti? Yani en ulaşılır şekilde deniz, en yakın deniz var. Çünkü herkes yaylaya gidemez.
İkisinin arası karışık. Şimdi herkes yaylalara gitmek istiyor fakat deniz kenarında oturuyor. Durum bu.
Mersin ortak. Hem yayla kenti hem deniz kenti.
Deniz kenti.
Bence yayla kenti.
Deniz kenti.
Ya Mersin şu an ne deniz kenti oldu, ne yayla kenti oldu, ne narince kenti oldu. Ben söyleyeyim.
Deniz. Sahiliyle zaten Akdeniz kısmında olan bir şehir olduğu için tamamen deniz diye düşünüyorum.